Arkadaşlar tekrar selam. Ee, bu ikinci bölümümüzde e, önemli bir konudan bahsedeceğim. Bakın mesela bu hazard testinde ben normalde aracı olması gerekenden daha erken fark ettim. Bir kere tıkladım. Ama bakın ben normalde bakın aracı gördüm ve tıkladım. Görüyorsunuz tıkı. Ama program bunu tehlike olarak kabul etmiyor. Yani o aracı senin erken görmen önemli değil. Çünkü program bunu tehlike olarak kabul etmiyor. Ne zaman tehlike olarak kabul ediyor? Şimdi tehlike olarak kabul ediyor. Senin belki sen programdan daha iyisindir, daha erken görüyorsundur, daha atiksindir. Ama işte o yarımşar saniye arayla basın dememin anlamı bu işte. Ee, belki o yarım saniyede, o bir saniyede puanlarınız, yani bu videonuz, bu testiniz heba olabilir. O yüzden ne yapacaksınız? Hemen göstereyim. Testi tekrar başlat diyeyim. Yolumuza ilerliyoruz. Test esnasında ileriye saramıyorum. O yüzden mecbur böyle gideceğiz. Hem tümünü izleyin ki video aklınızda kalsın. Bakın mesela ben daha önce burada gördüm, tıklamıştım. Ama o burada kabul ediyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? Yarımşar saniye, birer saniye arayla basıyoruz ki beş puanı ya da en azından dört puanı garanti altına alalım. Şimdi bakalım bu sefer yakalamış mıyız beş puanı? Yakalamışız. Nerede yakalamışız? Yine son anda yakalamışız. Bakın görüyor musunuz? İki tane ok dışarıda kalmış. Bakın şu ilk iki tık dışarıda kalmış. Üçüncü tıkın son anda yakalamışız.
Bu yüzden ilk videoda dediğim gibi e, tehlikeyi fark ettiğiniz anda yarımşar saniye, birer saniye arayla tık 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 basın ama tık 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 basmayın. Onu da şimdi size uygulama olarak göstereceğim. Bakın mesela bu testi tekrar yapalım. Testi yeniden başlat diyelim. Arka arkaya bastığımızda ne oluyor? Hemen göstereyim. Yani seri bir şekilde makinalıya bağladığımızda test bizi direkt diskalifiye ediyor o parttan. Yolumuzda ilerliyoruz yine. Bakın şimdi aracı gördüğüm anda arka arkaya basacağım. Şu sol alt köşede kırmızı, bakın. Gördünüz mü? Arka arkaya basınca bu klibe kabul edilemez bir şekilde yanıt verdiniz diyor ve sizi testten atıyor. Artık gerçek sınavda burayı pas geçtiniz. Burası bitti. Durum bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi sıfır üzerinden sıfır aldınız. Sol köşede de sıfır yazıyor. Durum bu.